Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli dostlar. Yeni bir Arkasında Durduklarımız programında bizleri buluşturan Mevla'ya sonsuz şükürler olsun. Değerli izleyiciler, her hafta bölgesinde yapmış olduğu çalışmalarla farklı bir İmam Hatip profili çizen değerli konuklarımızı stüdyoda ağırlamaya devam ediyoruz. Bu haftada stüdyo konuğumuz uzaklardan, Ege'den geldiler kendileri, İzmir'den. İzmir ili Bayraklı ilçesi Beş Kubbeli Camii Müezzin Kayyimi değerli Yasin Güngör hocamız stüdyomuzdalar. Değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sefalar getirdiniz.
Allah razı olsun.
Ayağınızın tozuyla geldiniz. Ee, yeni indiniz bugün.
Teşekkür ediyorum. Evet, Allah razı olsun.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli Hasan hocam siz de hoş geldiniz.
Sağ olun.
Sefalar getirdiniz siz de.
Sağ olun. Teşekkürler. Allah razı olsun cümlemizden.
Allah razı olsun. İnşallah hayırlı güzel bir program olur. Yüce Rabbimizden ümidimiz. Ben e, ilk önce değerli konuklarımızla ilgili sohbetimize geçmeden önce V T R'yi izliyoruz. Ardından değerli Yasin hocamızla ve Hasan hocamızla sohbetimize başlayacağız. Tohum saç, bitmezse toprak utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Bu hafta İzmir'in Şirin ilçesi Bayraklı'da Beş Kubbeli Cami'deyiz. Bu camide müezzin kayyım olarak görev yapan Yasin Güngör Hoca ile birlikteyiz.
Yasin Hoca bize e, hiç öğrenmediğimiz şeyleri öğretti. Akşam ve yatsı arası asr-ı saadet sohbetlerimiz oluyordu. Onlar da çok bilmediğimiz şey öğretti. Bizim üzerimizde çok emeği var. Hocamız için her şeyi yapmak, yapmak için hazırım.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Cami Çocuk Buluşması kampanyası kapsamında Haydi Çocuklar Camiye diyerek bir dizi etkinlikler başlatmış ve çocukların yoğun ilgisiyle karşılaşmış.
doksan gündür alnımız secdeye değiyor. Allah'a şükürler olsun. doksan gündür gelebiliyoruz üç arkadaş. Üç arkadaş doksan gündür namaz kılıyoruz. Bütün arkadaşlarımız da kılıyor. Biz eskiden cumadan cumaya kılardık. Ama şimdi beş vakit namaza geliyoruz. Allah Yasin Hoca gibi müezzin kayyumlarımızdan Allah razı olsun. Ben bu kadar demek istiyorum.
Eğer bir sabah namazında Beş Kubbeli Cami'ye giderseniz, namaza gelen otuz beş kırk çocukla karşılaşırsanız sakın şaşırmayın.
Sabah namazında kırk kırk beş tane çocukla namaz kılıyorduk. Daha önceden hiçbir tane bir bana genç nesil görmedik yani sabah namazında.
Namazlarını camide kılan çocuklar puan topluyorlar ve ardından düzenlenen ödül töreninde başarılı olan çocuklar ödül kazanıyorlar.
otuz yıldır uyumakta olan Alparslan Mahallesi Camisi Yasin hocamızdan dolayı uyanmış ve camimize hareket gelmiştir. Çok güzel hizmetler var. Allah kendisinden razı olsun. Hocamız yeni faaliyetler üretti. kırk tane çocuğumuzu Resulullah Efendimiz'e hediye etti. Ve bizlere de örnek oldu.
Puan toplamak isteyen çocuklar babalarının, dedelerinin ellerinden tutup birlikte cemaatle namaz kılıyorlar.
Bu çalışmayı başlatan Yasin, Yasin Hoca'ya ilk önce teşekkür ediyorum. Çok güzel bir çalışma çünkü önceden mesela sabah namazlarını kılmazdım mesela. Şimdi yani sabah namazlarını kılıyorum artık babamla birlikte.
Bununla birlikte okullarında başarılı olan öğrenciler teşekkür ve takdir belgelerini getirdiklerinde ödüllendiriliyorlar. Beş Kubbeli Camii Müezzin Kayyımı Yasin Güngör, başarılı öğrencileri teşvik etmek istediklerini belirterek, geleceğimizin teminatı olan gençlerimizin sevinçlerine sevinç katmak için bu güzel çalışmayı yaptık diyor.
Yasin Hoca bizi bazı yerlere götürüyordu. Çorbacı, maç gibi yerlere. Biz de camiye çok alıştık. Bazı, her, her namazları elimizden gel, gelmeye çalışıyoruz de geliyoruz. Gelmediğimizde de üzülüyoruz.
Şimdiye kadar Kur'an-ı Kerim okumayı öğrenmeyi isteyip bir türlü başlayamayanlar, Yasin Hoca'nın etrafında toplanarak Kur'an-ı Kerim okumayı öğreniyorlar.
اتخذوه وكانوا ظالمين.
Çiğ köfte partileri, aşure günleri, halı saha maçları ile mahalleli birbiriyle kaynaşıyor. Sosyal cami projesi çerçevesinde engelli vatandaşlarımızın elektrikli sandalye edinmesi amacıyla kapak toplama kampanyası başlatılmış.
Yine Van'da meydana gelen deprem sonrası acıları paylaşmak adına Van Mustafa Necati İlköğretim Okulu'nu kardeş okul ilan ederek onların yaralarına merhem oldular. Beş Kubbeli Cami'nin havasını teneffüs eden ve güler yüzlü din gönüllüleriyle unutulmaz birliktelikler yaşayan çocuklar geleceğe umutla bakmamıza vesile oluyorlar.